Merhaba arkadaşlar. Sokaklardayız, meydanlardayız. Sokağın nabzını, meydanların nabzını, vatandaşın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün sorulacak çok fazla bir şey yok. Çünkü her şey, her şey ama her şey olacağına vardı mı? <laughs> Sorulacak soru yok dedim ama yine mı soru ekini ekledim sonuna. Aslında ufak bir açıklama yapmak istiyorum. 2 gündür, 3 gündür yayınladığımız videoları görüyorsunuz. Röportajlar sakin sakin giderken birileri araya giriyor ve izliyorsunuz zaten. Fakat bir önceki gün yine bu meydanda, bu sokakta ya da bu caddede, bu ortamda yaptığımız röportajda birileri özellikle Atatürk'le ilgili, Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir takım ithamlarda bulunmuştu. Dinler misin şimdi?
Abi ruhlarından asmak kesmek var, akmak kesmek var.
Bir şey söyleyebilir miyim? Kimin?
CHP'nin ruhunda var, gözünü seveyim ya.
Nerede kesti? Kimi kesti? Kimi kesti ya?
Abi adam kutlama gecesine diyor.
Kimi kesti ya? Bir tane CHP'li.
Abi Şeyh Said Efendi Diyarbakır'da.
Bir dakika.
Şeyh Said Efendi niye astı?
Şeyh Said hain olduğu için asıldı.
Niye hain oldu? Niye hain?
Hain tabii. Hain tabii.
Hainse.
Hain ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şeyh Said haindir kardeşim. Şöyle demişti biri. Anımsatıyorum hemen. İşte onu kestiniz, bunu kestiniz. Atatürk şunu yaptı, bunu yaptı. Atatürk şunu kesti. Aslında o anda insanın aklına gelmiyor. Buradan anımsatmak istiyorum hepsine. Atatürk onu yaptı, bunu yaptı, şunu kesti diyenlere. Eğer Atatürk onu bunu kesseydi o soruları soranlar bugün konuşamazlardı. Bugün burada olmazlardı. Muhtemelen dedeleri de işte onların tabiriyle söylüyorum, kesilmiş olurdu. O yüzden Mustafa Kemal Atatürk kimseyi kesmedi. Eğer o dönemde asılanlar birileri falan varsa hainlik yaptıkları için ve birçoğu da İstiklal Mahkemelerinde yargılanarak, adil şekilde yargılanarak o sonucu, o sonlarını yaşadılar. O yüzden eğer Atatürk onların dedikleri gibi biri olsaydı bugün bambaşka, işte o insanlar konuşamıyor olurdu. Burada olmaz olurlardı diyorum ve vatandaşa normal gidişatla ilgili sorular yönelteceğim. Abicim sorayım mı sana? Gidişatı soruyorum. Nasıl gidişat?
İyi, gidişat iyidir.
He? Ekonomi falan.
İyi. Ya ekonomi iyi değil yani aldığımız maaş ortada yani.
O anlamda soruyorum aslında ya.
Ben 18 yıllık emekliyim. Böyle adalet mi olur? Böyle ekonomi mi olur yani? Yani onun için çok memnun değiliz. İyi değil. Yani geçinemiyorsun, harcayamıyorsun, istediğini alamıyorsun. İşte o torunun gezdiremiyorsun yani.
Sizin torununuz var.
Evet, yani onun için gerçekten zor şartlar yani.
Allah bağışlasın. Şimdi ama bir kesim de şimdi siz böyle konuşuyorsunuz ya, sürekli muhtemelen izliyorsunuz da bizim röportajlar denk geliyordur sosyal medyada.
Evet. Muhakkak.
Diyor ya bir şükredin, bir nankör olmayın diyorlar hemen.
Ya açlığın şükrü mü olur?
Hemen diyorlar.
Yokluğun şükrü mü olur yani?
Açlığı da diyorlar ki ya işte karnınız doyuyor daha ne istiyorsunuz diyor.
Açlığın yokluğun şükrü mü olur ya? Saltanat gibi yaşıyorlar. Belli bir zümre, belli bir kesim saltanat gibi yaşıyor. Ne kadar güzel. Soğuk suya ellerini değdirmiyorlar.
Aha.
Böyle bir yaşamda yani benim şükretme diye bir şeyim yok yani. Olamaz yani ya.
Benim hakkım bu değil diyorsunuz.
Benim babam emekli maaşı aldığında bir üniversite, bir lise, bir ortaokulda çocuk okutuyordu. Evimiz vardı, rahatça geçiniyorduk. Şimdi 18 yıllık emekliyim. Aldığım para komedi ya, komedi.
Yani teşekkür ederim.
Yarına dair umudunuz var mı? Ben teşekkür ederim.
Yo, değişmeli var tabii ki yani tabii halkın olmalı da iktidar da olmalı.
Umudunuz var mı? Şu anda bir belediyelerde değişim oldu.
Halkın değişimi böyle umudu bitmez.
Ne abicim?
Değişen bir şey yok ki. Zamlar gene devam ediyor.
Ay zaten belediyeler bir şey değiştiremez.
Yapabileceği bir şey yok.
Belediyeler yerel yönetimler. Tarık burada değil abi.
Teşekkür ederim. O ederim.
Ben teşekkür ederim. Yok
Sağ olun.
Bayanlar olmasaydı argo bir şey söyleyecektim ama yok.
tabii, çok sağ olun. Yok yok yok, söylemeyin, sakin. Ya hakaret makaret. Abla size de söz hakkı vereceğim. Şimdi
Tam önce bayanlarla, ben çünkü bayanlar gittikten sonra çok önemli bir şey söyleyeceğim.
<laughs> dur önce o zaman sen bekle, ablalara sorayım. Ablacığım gidişatı soruyorum ya. Ekonomik koşullar gibi ama işte enflasyon yüksek yine.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Enflasyon yüksek ama <chuckles> milli paramız erimeye devam ediyor.
Milli paramız erimeye devam ediyor.
Halkımızın öncelikle şunu anlaması lazım.
Bu arada siz CHP'lisiniz. Siz tarafsınız yani.
Aynen öyle. Ben kesinlikle CHP'liyim. Şu anda Erkan Bey'in yanından geliyorum.
Taraf değiliz, doğrudan yanayız.
Ama vatandaşım. Yani taraf olmam benim
O rozetiniz var ya, o anlamda söyledim yani.
vatandaşlığımı değiştirmiyor. Şöyle bir şey var. Evet, ekonomik koşullar şu anda çok kötü. Halkımız da bunun farkına vararak zaten belediyelerle bu ekonomik gidişatın düzgün olmadığını aslında yönetime bildirmiş oldu. Kesinlikle bir cumhurbaşkanı sadece bir partinin değil, tüm halkın cumhurbaşkanıdır. Öncelikle zaten bu ayrımdan dolayı insanlar bu ayrışmaya gitti. Ayrışmak değil, artık birleşmek zamanı. Biz ülkemizi bir arada tutabilmek için birbirimizi ayrıştırmamak zorundayız. A partisi, B partisi değil. Artık biz Türk milleti olarak hep birlikte ayağa kalkmalıyız ve
Bundan sonra Sayın Erdoğan yapar mı bunu?
yapmasını umut ediyoruz.
Nasıl bir muhalefet zihniyetiyle karşı karşıya olduğumuza şöyle bir ekranda bakalım.
Bakmışlar Türkiye'deki eylemlerde Molotof kokteyli yok. Polisin üzerine patlayıcı madde atan yok. Gürcistan'daki eylemlerde çekilen görüntülerin montaj yapıldığı ortaya çıktı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti grubunda izlettiği ve İstanbul'da yaşandığını iddia ettiği görüntülerin bir kısmının da Gürcistan'daki sokak protestolarına ait olduğu ortaya çıktı.
Kendisi montaj video görüntüsü yayınlamak konusunda sabıkalı bir kişi. Daha önce de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili montajlar yayınlamıştı.
Ama montaj, ama şu, ama bu.
23 Mayıs seçimlerinden hemen önce CHP'yi terör örgütü elebaşlarıyla birlikte gösteren klibin montaj olduğunu kabul etmişti Cumhurbaşkanı. AK Parti grubunda Saraçhane diye izlettirilen klipte Gürcistan'daki olayların kullanılması muhalefeti öfkelendirdi.
Bir cumhurbaşkanı halkına yalan söylemez. Montaj görüntü göstermez. Biz montajcı değiliz. Görüntüler açık ortada. Gürcistan'daki o molotof kokteylli patlayıcı maddeli görüntüler araya serpiştirilmiş. Bunu yapan sizsiniz. Halkına pusu kuran sizsiniz.
Yani çünkü Cumhurbaşkanıysa bunu tüm halka eşit yaklaşarak bunu göstermesini temenni ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Konuşmak ister misiniz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet abicim buyurun ama çok çok şey yapmasınız.
Halkına yok yok, bak mükemmel bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Mükemmel, peki söyle.
Halkına yerleştirdikçe halkının tek mutlu olduğu ülke Türkiye. Anlayana. Mükemmel bir şey değil mi?
Halen birinci part. Bak baştan alıyorum.
Anladım, anladım. Şimdi başka bir atasözü var biliyorsun değil mi?
Halkına yerle... <laughs> Yani
Biliyorsun, kulağına söyleyeyim. Deveye diken. Tamam, onu söylemeyeyim, gerisini söyle.
o demode oldu. Benimki mükemmel ama bak.
Ha seninki ha.
Halkına yerleştirdikçe halkın mutlu olduğu tek ülke Türkiye.
Anladım. Şimdi arkadaşlar tamam.
Tespit doğru değil mi?
Yani o senin tespitin.
Bunu başka ya ben değil yani doğrusunu söylüyorum ya.
Tamam, tamam. <laughs> Tamam.
Daha söyleyecek bir şey yok.
Anonsun başında anımsatmayı unuttum arkadaşlar. Röportajı biliyorsunuz tımarhanede her gün ya da tımarhanede bugün diye yapıyorum. İşte tımarhaneden kaçmış bir <laughs> abi burada. Sen boş ver.
Hayır.
Şeyi sorayım ben sana. Şimdi Sayın Erdoğan neden tarafsız olamıyor?
Ben
Niye bütün partilere eşit davranamıyor?
onu ya bir şey söyleyeyim mi? Bu tip şeyleri sormana gerek yok ki. Apaçık ortada yani. Kurtulmadıktan sonra bu ülkede bu halkın işi zor.
Tamam, teşekkür ederim.
Erdoğan'dan kurtulmadıktan sonra bu ülkenin işi zor.
Ama millet yetki verdi, devam dedi. Bir 4 yıl daha önümüzdeki.
İşte dediğim gibi bu halkına yerleştirdikçe halkının mutlu olduğu tek ülke Türkiye.
Teşekkür ederim.
Bravo, doğru söylüyorsun.
<laughs> Öyle mi? Abicim tımarhaneye hoş geldin.
Oo, muhteşem.
<laughs>
Zaten ben de deli bir arkadaş arıyordum.
Öyle mi?
Demek birbirimizi bulduk işte.
Abi işte yani bize de diyorlar, fark et.
Bizim
YouTube.
Antakya'da bir laf var.
Ha, Antakyalı mısın sen?
Antakyalıyım.
Aha.
Hacı hacıyı bulur Mekke'de, deli deliyi bulur Antakya'da diye.
Evet. <laughs> Deprem bölgesinden mi geldin?
<laughs> Atatürk de demiş ya, deprem bölgesi.
Burada mıydın? Ekonomi gidişatı soruyorum ama arada sormak istediğim bir şey daha var. Önce ekonomiyle ilgili, bu gidişatla ilgili. Nereye gidiyoruz? Düzelecek mi?
Ne söyleyebiliriz?
Bilmiyorum, sana soruyorum işte ya bak.
Yani şimdi bana sor.
Sen böyle yarı Arap, yarı böyle Alman gibisin, yarı İskoç.
Şimdi bak. Yok yok, ben hakiki bir Türk'üm.
<laughs> Türksün.
Türk'üm. Türk oğlu Türk'üm ben.
Aha. Hans gibisin ama.
<laughs> Ayrı canım, hani sıkıntı yok.
<laughs> İnsanım diyorsun yani.
İşte yüzme hocalığı yaptığım için, havuzlar, denizlerde falan olduğum için.
Aha. Aha.
Hanım buralı ama. Hanım Arnavut.
Ha, öyle mi? Bursalı. Ha, Arnavut mu?
Ha, hanım Arnavut.
Oo eniştem. Ben de Arnavut'um ya, eniştemiz. Ben de Arnavut'um.
Ben de hanım köylü oldum işte.
Oo bizim enişte ya, enişte.
<laughs> Canım.
Enişte hoş geldin. <laughs>
Şimdi ekonomi diyorsun da kardeşim, yani bu artık demode olmuş laflar. Kimsenin alım gücü kalmamış. Bilmem ne kalmamış. 11 bin lira, 10 bin lira emekli şeyi. Yani düşünüyorsun, görüyorsun şöyle insanların çoğu kirada oturuyor. Yani bir ailenin ne yapacak, ne edecek bilemiyorum.
Aha.
Dün biz bir camiye gittik. İsim vermek istemiyorum. İmam diyor ki burası diyor dönüşüme geçecek diyor ama diyor ben diyor lojmanı olmayan bir camiye gitmek istemiyorum diyor.
Ha.
35 bin, 40 bin lira maaşım var.
Maaş alıyor. Lojman istiyor bir de.
17-15 bin liralık maaş yapan. Hani biz de Müslümanız Allah'a şükür. Çok şükür. Allah elhamdülillah şükür. Türk'üm de Müslümanım da.
Ama bazıları kendine Müslüman.
O ayrı zaten baştakiler öyle. <laughs> 21 seneden beri din yoktu ya. Bunlar geldi din oldu.
Sadece o değil. Buzdolabı da yoktu. Çamaşır makinesi yoktu abiciğim.
<laughs>
Sizin imama tepkiniz oldu mu?
Benim misafir olduğum için beni götüren arkadaşlarım imama söyledim.
Maneviyatın çok yüksek ama maddiyetçisin dedi. Maddiyetçi olan insan söyledim tabii.
Ha, söyledim, lafı soktun ya. Tamam tamam.
Sokmak değil, koymak. Sokarsan sokmak ayrı, koymak ayrı.
Şimdi şunu merak ediyorum. Neden herkesi kucaklayan politikalar ya da tavırlar içerisinde değil?
Şimdi kardeşim zaten adam diyor, ben diyor particiyim diyor. Bir kere tamam.
Olabilir ama partici olması onun tarafsız olmasını engellemez ki, engellememesi gerekiyor.
Şimdi bu adam İsrail'in başbakanı, cumhurbaşkanı arar. Der ki bir gün Kadir Gecesi, Kadir'in mübarek olsun der.
Kimi? Netanyahu'yu mu?
Aynen arar.
<laughs> Yok o kadar.
Aynen arar abi, sen bana bir şey yapma. Adam düşman gibi görüyor. Neden mağlubiyet? Ben Fenerbahçeliyim.
Ha.
Ne zaman Galatasaray Fenerbahçe maçı olsa herkes hurra. E ne var ya? Kıyamet mi kopuyor?
Ya Fenerbahçe olmasa Galatasaray olur mu? Galatasaray olmazsa Fenerbahçe olur mu?
Olmaz kesinlikle.
Bu kadar.
Kesinlikle. Yani şimdi sen bir cumhurun,
Bunu anlamaları lazım. Ama unutmayalım, AK Parti olmazsa CHP olur. CHP olmazsa AK Parti olur. Bunu da unutmayalım.
şimdi bir dakika, benim kuruluşumla bak ben 1950 doğumluyum.
Partiler yok, ne demek istediğimi anladın sen. Aha.
Benim doğumumla onun doğumu bir değil.
Ha, CHP'yi ayırıyorum diyorsun.
Ben tabii ben ta 1900, bakın yine aynı fikirdeyiz.
Tamam, anladım. Ama siyasetçiler olarak değerlendiriyorum o zaman onu. Siyasetçileri. Aha.
Bunlar gidicidir.
Aha.
Kalıcı olan bizleriz. Biz oyumuzu atıyoruz.
Tabii halk. Tabii halk.
Ama doğru olan bir şey değil yani. Sen cumhurun başısın. Sen kucaklaş, herkesi kucaklaş ki ondan sonra buraya gör.
Anladım. Anladım. Neden olmuyor dedin? Niye bu nefreti var? Ne kazandırıyor ona? Ya da topluma ne kazandırır?
Bir şey kazandırmıyor. Aksine işte bakın bu kendisine büyük bir ders. Büyük bir ders.
Çıkarır mı bu dersi kendini?
Çıkarmaz.
Ha?
Daha da ben korkuyorum kalpten malpten gider diye.
Yok, kalpten gitmez de daha da sertleşir mi diye endişe var.
Bir şey olmaz.
Ha?
Bir şey olmaz. Bu kadar halk artık galyana geldi ya.
Anladım.
Yani bu artık yeter.
Anladım.
Millet de yeter diyor yani.
Anladım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Ne soruyorsun?
Ne sormamı istersin?
Bilmem.
Ne bileyim, ne sormamı istersin mesela?
Sen bu tarafa geçsene abi, ben kendimi çok kötü hissettim bu tarafta.
Ha? Niye ya?
Bilmem.
<laughs> Ben eğileyim böyle.
Sağ profil çok kötü.
Nasıl mutlu olur musun?
Sağ
<laughs> Şimdi tımarhane gibi oldu ülke, biliyor musun? Biz ne sorarsak soralım millet kafasına göre işte harlıyor, hırlıyor, bizi suçluyorlar.
Tabii. Değil mi?
Yani esas derdimiz ne bizim? Ekonomi değil mi?
Tabii.
Ekonomik anlamda. Yani her ne kadar senin saatin bilmiyorum ne kadar çakma mı gerçek mi bilmiyorum.
Kim ne düşünüyor? Gerçek abi.
<laughs> Gerçek. <laughs> Yani ekonomi. Ne olursa olsun bizi hayatımızı bizi mutlu eden cebimizin dolu olup olmaması ya da şu milli paramız şurada 1 lira var, bak şurada 1 lira var bende. Bu 1 lira eğer değer kaybediyorsa mutsuzsun abicim.
Kötüdür tabii.
Dolar karşısında eriyorsa milli paramız bu, biliyorsun milli paramız.
Kesinlikle. Değil mi? Tabii tabii. Bugün zaten mesela cebinde hiçbir şey.
Servetimiz. Bak 1 lira ne alabiliyorsun şu anda 1 lirayla? Hiçbir şey alamıyorsun. İşte bütün mesele bu.
Kesinlikle. Bugün zaten cebinde parası olan bir insan asla o parasını Türk parası olarak durdurmaz yani.
Peki niye durdurmuyor abi?
Hemen direkt ne altına ona buna falan filan.
Neden insanlar gidip hadi altını anlarım da elin gavur gavur dolarına, eurosuna niye muhtaç kalıyor?
Değil mi? Tabii. Mesela bir düşünsene abi, millet dolarla euroyla bizim Türk paramızı almak isteyecekler.
Değerlensin diye. Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Öyleydi bir ara.
Biz sevineceğiz.
Bir ara öyleydi. Biliyorsun değil mi?
Ama ne yazık ki şu an biliyorum.
Cumhuriyet ilk kurulduğu yıllarda bir dolar işte bilmem ne kadardı, birkaç liraydı. Ya da kaç dolardı bir lira.
Kesinlikle. Sen şu an benim var ya çok işimi parçaladın. Vallahi hiçbir şey konuşmak istemiyorum ya.
Niye ya?
Aklıma geldi o zamanlar, çok üzüldüm.
Senin gibi gençler genelde hepsi yurt dışını planlıyor.
Tabii.
Yurt dışını istiyor. Ben de onlara diyorum ki gitmek isteyenlere, ya kardeşim siz gideceksiniz de burası kime kalacak?
Ama burada ne yapacaksın abi?
İşte ülkemiz ama vatanımız burası.
Tamam vatanımız tabii de ekonomi çok kötü.
Tamam işte sabredeceksin.
Nereye kadar?
Değiştireceksin. Sandık geldi bak, sandıkta değiştiriyor biliyorsun demek ki bir takım şeyleri.
İşte diye. Ya bugün değiştirsen yarın ne kendi istediğini yapacak ki?
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Değil mi?
Onun işine ya.
Onlar üzülen ne oldu?
Ha?
Onların ailesi oldu. Hiç günahsız insanlar dayak yedi.
Kendi öz yurdumda ben miyim garip? Beni bir köşeye atan utansın. Eğilmiyor diye kurdu hor görüp iti el üstüne tutan utansın.
Olmaması gereken şeyler oldu. Mahalle hepsi çöplük oldu. Gerek var mıydı?
Bir kesimde diyorlar ki bunu Erdoğan'ı yıpratmak için birileri yaptı diyor. Katılıyor musun buna?
Yok ya. Onun zaten tek derdi bence böyle bir kargaşa falan çıkarmaktı. Hani biraz böyle ülke sallansın.
Şey bir...
Bak halk ne yaptı? İçeri girmedi. Sabaha kadar böyle direndiler, ettiler, ne yaptılar? Ama ne gerek vardı böyle bir şey olmasına?
Yazık deme.
Değil mi?
Tamam. Ama burada kalalım. Bu ülke bizim, vatanımız bizim.
Yok tabii öyle tabii de.
Tamam. Gitseniz daha iyi, oradan bir gün mutlaka dönün.
Kesinlikle.
Dönün, vatanınızı unutmayın.
Ya zaten ne kadar durursa duralım elinde sonunda döneceğiz.
Teşekkür ederim. Tamam. Yuvamız diyorsun.
Tabii.
Teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah.
Başarılar sana. Ama Erdoğan hepimizin cumhurbaşkanı değil mi?
Vallahi ben size açık açık söyleyeyim, benim cumhurbaşkanım değil. Benim cumhurbaşkanım Atatürk. İmamoğlu zaten gelecek.
İbrahim abi girme, girme. Gözünü seveyim girme.
İmamoğlu zaten gelecek.
Trolleme. İbrahim abi. İbrahim abi bak geldi. Tımarhaneyi tımarhaneye çevirecek yine. Girme.
İmamoğlu zaten kazandı.
Bak ama ne dediğini duydun mu? İbrahim abi bak ne dediğini duydun mu? Yalnız size bir şey söyleyeyim.
Ankara'yı da aldık.
Mustafa Kemal Atatürk yok artık. Bize emanet etti, görevini yaptı, gitti.
Evet, evet.
Bitti. Tamam, bitti.
Ama biz de onun görevlerine uymak mecburiyetindeyiz.
Tamam. Ne diyor Mustafa Kemal Atatürk? Bir kurtarıcı beklemeyin, kurtarıcı kendiniz olun diyor.
Evet, tabii ki kendimiz yani kurtarıcı olarak halkımıza karşı.
O kudret damarlarınızdaki kanda mevcuttur diyor.
Evet.
Tamam.
Evet, aynen o şekilde.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Valla bence, bak bence en güzel şey nedir?
Ha.
Şu Türkiye'de en güzel olarak
Ne?
Oğlum var bir tamam.
Ne? Bir dakika ama kameraya giriyorsun şu anda.
çocuklarımıza gelecek, gençlerimize gelecek. Yani bu dünyada en güzel şeyimiz nedir? Yeşil Bursa. Yeşil Bursa olarak Bursa'yı gülümsetiyoruz. Umarım ki bütün Türkiye gülümsesin. Bundan sonra güzel bir yaşam olsun.
Bak şu son söylediğiniz çok önemli. Bütün Türkiye gülümsesin.
Evet, bence de bütün Türkiye gülümsesin. Bizim için hep beraber birlik, kardeşlik. Yani biz hiç kimseye ayrım yapmıyoruz, yapmayacağız da. Bizimle beraber Türkmüş, Lazmış, Kürtmüş, ne olursa olsun. Yeter ki Türk vatandaşı olsun. Türkiye'mizi, Atatürk'ümüzü koruyalım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nı istifaya davet ediyorum. İstifaya davet ediyorum.
Yok niye?
Erken seçim isteyelim usta.
Bir dakika lütfen.
Bir dakika girme, girme İbrahim abi, girme bak trolleme.
İstifaya davet ediyorum. Vatandaş perişan vaziyette. Halk perişan vaziyette. Evine ekmek götüremiyor. Daha sen eğer orada oturup da Cumhurbaşkanı olaraktan duruyorsan yazıklar olsun sana.
Burada konuş, orada konuşma abicim, gel.
Yazıklar olsun.
Niye bak mikrofon bak burada, kamera burada.
O bakımdan
Hayır ama sesin geliyor buraya.
100 liraya bir işkembe çorbası içemiyorsun ya.
Sesin geliyor. Bak abimiz meşhur oldu.
Bittik abi biz, bittik ya.
Konuşuyor. Özgürce konuşuyor. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Gel.
Ya kötü bir şey sormuyoruz abicim.
Ben kötü konuşurum.
Niye kötü konuşuyorsun? Konuşma abi.
konuş, ne istiyorsan konuş arkadaş.
Ya sahibine küfür ediyor bak.
Kim ediyor Tayyip abi?
Neye ki?
Görmüyor musun bağırıyor karı burada.
Ya küfür etmedi ki, eleştirdi abicim.
Kime kim?
Eleştirme hakkı yok mu?
Kadın görmüyor musun?
Arkadaşım Tayyip'i beğeniyor musun sen?
Ben beğeniyorum Tayyip'i.
He?
Tamam beğenebilir abi.
Beğeniyorsan tamam. Onun peşinde onunla beraber Arabistan'a gideceksin. Burası Türkiye Cumhuriyeti,
Giderim ben.
Yok yok. Dinle dinle.
Atatürk'ün kurmuş olduğu bir Bir daha söyle, bir daha söyle.
Şimdi İzmir'in de Arabistan'a sen gideceksin.
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Hadi.
Şey yap bak.
Hadi Arabistan'a gidin hadi.
Sen git Arabistan'a.
Soytarı burası.
Arabistan'a git.
Bak bir dakika.
Sen Ermenistan'a hadi.
Tamam tamam. Yok yok girme girme.
Ermenistan'a git. Ermenistan'a.
Ermenistan'a niye gitsin? Alo.
Ha?
Sakin ol. Sakin ol abi.
Sakin ol.
Tamam. Alo alo.
Ermenistan'a git sen.
Şş. Bir dakika sakin.
Ermenistan'a gitsin ya.
Sakin ol abicim, sakin ol. Tamam. Beni dinle.
Ermeni.
Bir dakika. Şş, bir dakika hop hop hop.
Şerefsiz sen ya.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Sen o kadar bir
Ne yapıyorsun ya?
Bak ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
adam var da sahibi oldu da beni kovacak burada.
Alo. Niye sen hararet yapıyorsun?
Ne yaşayacağım bunu yaşam?
Sakin ol ya.
Onlar söyle abi.
Sakin ol. Sakin ol.
Arabistan'a git.
Ya kötü bir şey mi dedi?
Ne diyor sen neye gideceksin diyor. Ne?
Arabistan'a git dedi.
O gitsin Ermenistan'a.
Tamam. Bak.
O gidecek Ermenistan'a.
Tamam, Arabistan'a gitmek kötü bir şey mi?
Şerefsiz.
Değil ya, değil ya.
Burası bu.
Arabistan'a gitmek kötü bir şey değil ya.
Konuşamaz öyle karımız
Değil. O ayrı bir de olsun ayrı bir.
Olur mu? Müslüman ama Müslüman ülke. Ermenistan bizim memleketimiz mi? Bak güzel abicim. Arabistan'a gitmek kötü bir
Hadi.
O adam vatan haini.
şey değil ki.
O gidecek Ermenistan'a.
Olur mu canım?
O makarna verecek.
Olur, olur mu? Arabistan'a git demek kötü bir şey değil ki. Git hacı ol, hacı ol.
Ulan bak ya.
Git ya. Hacı olsun değil mi arkadaşlar?
Ben makarna da vermem.
Bir söyleşi yapıyorsunuz vallahi utandım hani diyeyim abi.
Gel abicim. Ne? Vallahi zor iş ya. Ya yok o ama Atatürk düşmanı, o daha önce girdi.
Çok zor bir şey. Yani olabilir abi.
Biliyor.
Yani sen kimsin sen adama yaşlı adama mı vuracaksın?
Sevmeyebilir abicim, kimse kimseyi sevmez. Şimdi Suudi Arabistan'a git demek kötü bir şey mi?
Buyur.
Ermenistan'a git demek de kötü değil. Ermeni olan gitsin.
Abi şimdi öyle bir şey değil de Arabistan bizim devletimiz değil. Bizim millet değil.
Olur mu Müslüman? Öyle diyorlar.
Müslüman ayrı. Müslüman ayrı.
Öyle diyorlar abicim, öyle diyorlar yani.
O ayrı. Ama bizim memleketimiz Türkiye Cumhuriyeti.
Tamam, tamam. Niye dediğini biliyorsun değil mi?
Ha, niye diyor?
Yani çünkü bak Suudi Arabistan'ın, bir dakika niye dediğini ben sana anlatayım, onun avukatı falan değilim ama biliyorsun Sayın Erdoğan'ın bu Cemal Kaşıkçı ile ilgili söyledikleri vardı.
Ama onun demesi yanlış. Onu öyle dedi Arabistan dediği zaman öteki diyecek başka dedi.
Sonra gitti öldürüldü biliyorsun.
Ama bunlar siyasi işte. Onlar öyle.
İşte o insan da onu söyler.
Bugün kavga ederler, yarın barışırlar. Bugün siyaset öyledir.
Sayın Erdoğan'ı kimse sevmek zorunda değil.
Ya değil, sevmesin değil.
Atatürk'ü de değil. Kimse kimse değil abi. Tamam. Bak abicim bak sakin ol.
Şerefsizin tekilerim ben.
Hayır hayır bir dakika bana bak bana. Alo.
Hala onu desteklemeyecek, desteklemeyecek hala.
Makarna da verme buna.
Ya sana ne, seni ilgilendirmez ki, desteklesin abi.
Nasıl? Ben de emekliyim, ben de perişanım.
Tamam sen de eleştir, eleştir, eleştir.
He? Ben perişanım.
Yemek yiyemiyor.
İbrahim abi, İbrahim abi gider misin lütfen? Git ya, git ya. Git trolleme ya.
Ya abicim perişan vaziyetteyim.
Trolleme ya. Trollüyor ya. Ne abi bir dakika.
Bana verdiği, bak bana verdiği 10 bin lira para. 10 bin lira parayla ben dua ediyorum ki evim kira değil. Ya evim kira olmuş olsaydı ne yapardım?
Şükret.
Ha? Hırsızlık yapacaktım, adam soyacaktım, adamı gasp edecektim. Bunu yapacaktım.
Tamam.
Ha?
Tamam da bir dakika şimdi beni dinler misin? Bir dinle.
Dinliyorum seni. Evet söyle bakayım.
Şimdi sen bu eleştirileri haklı olarak yapabilirsin ama bir başkası Erdoğan'ı seviyor diye onu suçlayamazsın.
Hayır ben onu demiyorum.
Seni ilgilendirmez, suçlama abicim.
Hayır. Hayır.
Onun görüşü.
Onun bana hakaret ettiğine karşı konuşuyorum ben.
Onun görüşü. Yok yok o bir şey demedi ama sen ona durdu. Bak bir dakika beni dinle güzel abicim bak.
Hakaret etti o bana.
Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun?
Duyuyorum, dinliyorum.
Sen ona Suudi Arabistan'a git deme hakkın yok.
Derim.
Diyemezsin abi.
Eğer beğenmiyorsan bu memleketi gideceksin oraya.
Eskiden solculara ne diyorlardı?
Ha.
Moskova'ya diyorlardı. <laughs> O da sana dedi ki Ermenistan'a git dedi.
Ben de derim ki o zaman beğenmiyorsa ha?
O da sana dedi ki
Ben Ermeni değilim, Türk vatandaşıyım ben. O Ermeni ise oraya gidecek o.
Yok yok. Arap sevici olabilir, Arabistan'a git.
Ha. O gidecek oraya. Ya eğer
Yok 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 hayır o dedi. Bak İbrahim abi bak trollüyorsun İbrahim abi yapma. Yapma. Yapma İbrahim abi. Giriyorsun yırtık dondan çıkar gibi.
şimdi
Giriyorsun yırtık dondan çıkar gibi. Giriyorsun yırtık dondan çıkar gibi. Allah Allah.
benim demek istediğim mevzu şu. Eğer bu millet, bu emekli, eğer bu millet, bu emekli hala bu adamı destekliyorsa,
Bana dön bana dön bana dön. Ona cevap verme. Abi destekleyebilir niye ya? Kendi tercihi abi.
hayır arkadaşım, o zaman emekliyi düşünecek. Emekli ne yaptı bunlara?
Tamam işte oy vermedi.
Ne kötülük yaptılar?
Oy vermedi abi.
Ha? Anlaması lazım o zaman.
Tamam anlar mı? Bütün mesele bu.
Anlaması lazım bir şey. O baştaki duyacak, anlayacak.
Tamam duyuyor mu sence? Bak buradan duyuyor.
Bilmiyorum işte, duyması için söylüyorum ben de bunu kelimeyi.
Tamam. Siz görevinizi yaptınız mı?
Ha.
Emekliler görevini yaptı mı abicim?
Ha. Yaptı en güzelini. Ha.
Dersini verdi mi? Tamam bitti.
Verdi dersini. Ha, Allah yolunu açık etsin inşallah.
Tamam teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi.
Kimse kimseyi beğenmek zorunda değil arkadaşlar. Sen Arabistan'a git, sen Ermenistan'a git. Dediğim gibi eskiden de solculara Moskova'ya git diyorlardı. Yani git demekle oraya git demekle buraya git demekle olmuyor. Olmuyor. Neredeydi senle yarım kaldı. Ne diyorsun anlamadım.
Ha buyur. Buyur abi, ne sordun?
Ne? Gel ya gel konuş. Heh.
Ne buyurun abi, ne soruyorsun?
Ya gidişat soruyorum aslında ya. Gidişat mevzu o yani.
Ya gidişat her şey meydanda işte.
Ya birileri memnun olabilir.
Evet.
Birileri de memnun değilse de eleştirme hakkı vardır, eleştirir.
Ya onların ben hiç kimsenin de memnun olduğuna inanmıyorum. Yani şu ortamda ben de emekliyim. 10 bin lira maaşla ne yaparsın? Nereye kadar götürürsünüz? Hep insanları ümitlendirdiler, ümitlendirdiler.
Bu millet son seçimde ne dedi Sayın Erdoğan'a? Al sana bir 5 yıl daha dedi. Tamam.
Evet, aynen öyle söyledi.
Demek ki genel seçimlerde memnunmuş. Seçim yapıldı ama yani bu belediye seçimleri abicim yani.
Evet, aynen. Ya insanlar bir ders vermeye istinaden bu değişikliğe gittiler.
Belediye seçimleri.
Fakat yine aynı hamam aynı tas, bir değişiklik yok. Ortam görüyorsunuz işte.
Peki Sayın Erdoğan bundan kendine ders çıkarabilir mi?
Buyurun.
Böyle bir durum olabilir mi?
Çıkarmasına istinaden bu olanlar oldu zaten. Yani çıkarmak zorunda.
Hı. Peki bu durum kimin işine yarıyor?
Hiç böyle bir şey olmamış.
Erdoğan da işine yaramıyor.
Bu durum ülkeyi kaosa sürüklemekten başka bir şey olmadı. Görüyorsunuz her yerde, İstanbul'da bile olaylar oldu. Yurdun Mersin'de oldu, Adana'da oldu. Birçok insanlar kışkırtıldı hep yani. Tayyip Erdoğan hükümetinin bu süreci yürütebileceğine inanmıyorum ben.
Erken seçim olur mu?
Olacağını ümit ediyorum. Olacağını düşünüyorum çünkü
Olsun mu peki? Ümit etmek istiyor musun aynı zamanda?
ya olsa da hani çok ümit de görmüyorum çünkü iç ve dış borç belli. Yani hangi iktidar gelirse gelsin bu durumu toparlayabileceğine inanmıyorum ben.
İşte yine bir gerginlik yaşandı tımarhanede. Hani diyorum ya, tımarhanede bugün durum böyle. Ne soru soracağımı da bilemiyorum. Zaten daha önceki videolarda da anımsattığım gibi biz ne sorarsak soralım, ne anlatırsak anlatalım. Millet, vatandaş kendi bildiğini okuyor, kendi cebine bakıyor.
Tımarhanede tozun içerisinde baklava satılıyor.
Hah, şunu da anımsatalım o zaman. Madem Bilal oradan anımsattı. Şurayı Osman Gazi Belediyesi bir önceki kaybeden Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar açtı. Açık görüyorsunuz oralarda. Biraz zoom yapabilir misin? Yapamazsın. Mesela şok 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 tokat tokat yaprağı <laughs> 3 kilo 250 ama baklavalar orada açıkta, tozda. Peki bunu kim denetleyecek? Umarım yeni seçilmiş belediye başkanı, seçilen yeni belediye başkanı Erkan Aydın ve Mustafa Bozbey bunları seçer. Geç abicim, geç, geç. Arkadaşlar cumartesi akşamı canlı yayında olacağım. Gündemi değerlendireceğim. Konuşmak ister misin ablacığım? Sorayım mı sana? Oradan bakıyorsun. Tamam. Yapacak çok daha önemli işiniz yoksa gelin hep birlikte şu eteklerimizde biriken taşları biraz dökelim. Biraz rahatlayalım. Rahatlar mıyız yoksa başka bir şey mi olur açıkçası ben de bilemiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.